Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Yine bir boş kovana oğul girme vakasıyla karşı karşıyayız sanki. E, dün buralara kontrole gelmiştim. Hemen kamerayı çevireyim. Bakın şuradaki aralığın suyunu doldurmak için buralara gelmiştim. Su boşalmış. Sonradan suyu doldurdum. Arılar oradan şimdi su içiyor. Üzerinde straforlar var. Straforlara konuyorlar ve kenarından su içip su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bunun için dün buraya geldiğimde şu yukarıya bir kovan bırakmıştım. Daha önceden de başıma böyle bir şey gelmişti. Tesadüfen boş kovanın içerisine ve böyle ağzı da yarım yamalak açık kalmış bir kovanın içerisine oğul girmişti. Bu tecrübeden sonra da dedim ki ya bu arılığın içerisinde hazır bekleyen bir kovan olması lazım. Ağzı açık, içerisinde çıtaların olduğu, hatta ballı çıtaların olduğu bir kovan olması gerekiyor. Demek ki oğul vakası ortaya çıkarsa arılar boşa gitmesin, tabiata bilmedikleri yere gitmesin, gene dönsün dolaşsın, arılığın içerisindeki boş kovanın içerisine girsin düşüncesiyle bir tane kovan hazırlayıp kenara bırakmıştım. Dün de buralarda dolaşırken baktım o kovanın içerisine bir iki böyle arı girip çıkmaya çalışıyor falan. Herhalde dedim oradaki ballı çıtalardan falan belki bal almaya çalışıyordur falan düşüncesiyle pek önemsemedim. Sonradan da dedim ki ya bir bakayım acaba yani şu kovanın içerisine kapağını açıp bir bakayım, şöyle az bir kaldırdığımda bir baktım ki kovan dolu arı ile. Allah Allah dedim ya ne ilginç bir durum. Demek ki yine bir boş kovana oğul girme vakasıyla karşı karşıyayız. Dün kıyafetim yoktu, başka işlerim de vardı. Bugün kısmet oldu, hazırlığımı yaptım, geldim ve şu kovana bir bakalım. Gerçekten oğul mu girmiş veya işte istilacı arılar boş kovandaki ballı peteklere mi saldırmışlar? Gidip bir bakalım. Bakın arkadaşlar, boş kovanımız şu. Şöyle de zaten arıların girip çıktığını gördüğünüzde dersiniz ki ya bu boş kovan değil. Bakın. Demek ki burada bir şey var. Buradaki diğer kovanlar boştu. Son zamanlarda, son birkaç seneden beri pek kullanmıyoruz buradaki kovanları. Genelde şuradaki kovanlar işte on altı on yedi civarında falan kovanımız var. Bunları genelde kullanıyoruz. Bugün oraya da bir bölme yapıp o kovanı da aktif hale getireceğiz. Bakalım şuradaki kovanda gerçekten oğul mu var ya da ne var, ben de merak ediyorum. Bir oğul vakasıyla daha karşı karşıya mıyız? Bakacağız, öğreneceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın. Gerçekten her tarafı arılar kaplamış. Önce bir selam verelim tabii ki. Güzelce temizliğini yapmıştım zamanında. İlkbahar temizliğini yaptım. Pürmüzle yakarak temizlik yapmış ve dört tane çıta koymuştum. Şu köşedekiler ballı, ortadakiler de boş çıta idi. Eğer ki ana arılı bir arı kolonisi ise bu bir oğul vakası. Arkadaşlar hemen gördüm. E, şu peteğin içerisinde günlük yavrular var. Şuraya bakın, elimle göstereyim. Şu civarlara atılmış günlük yavrular var. Burada da zaten yedi sekiz günlük yavrular var. Demek ki burada ana arı var ve oğul faaliyetine başlamış bile. Bu çıta biraz böyle arızalı bir çıtaydı. Şurası böyle biraz delikti. Deliği kapatmışlar, yenilemişler ve oralara yavru bile atmışlar. Çok güzel. Evet, tahmin ettiğimiz gibi bir oğul vakasıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu oğul muhtemelen başka bir arılıktan geldi. Çünkü bizim kovanlarımızda ben sık sık bakıyorum, herhangi bir güç kaybı, arı kolonisinde azalma yok. Zaten oğula gitme belirtilerini de bütün kovanların tamamen bitirmiştik. Bizim arılığımızdan değil bunlar. Artık nereden geldiler, nasıl buradaki boş kovanı buldular bilmiyorum ama Allah'ın hikmeti bir kolonimiz daha oldu. Bakın bu boş çıta da her tarafına ana arı yavru yapmış. Şöyle biraz kameraya yansıyıp yansımayacağını bilmiyorum ama biraz yaklaştırdım. İnşallah görünüyordur. Oralarda yoğun miktarda günlük yavrular var. Demek ki ana arı var ve günlük yavru atıyor. Ana arıyı da henüz çıplak gözle gözlemleyemedim. Bakıyorum. Çok güzel ya. Sevindim vallahi. Hiç yoktan bir kovan arımız daha oldu. Bunlara güzelce bakıp beslemesini yaparsak Allah'ın izniyle bu kovan kendisini önümüzdeki yıla kurtaracak bir hale gelecektir. Bakın bu boş çıta idi arkadaşlar. Şuralara da bal doldurmaya başlamışlar. Demek ki tabiattan bal da getirmiş bu koloniyi. Ana arıyı hala göremedim. Bakıyorum. Ana arıyı görmeye gerek yok. Günlük yavru varsa evet, ana arıyı da gördüm arkadaşlar. Bakınız ana arı burada. Şu parmağımın ucunda. Ana arı bu. İnşallah kameraya yansımıştır. Şöyle bir göstereyim hemen.
Bakın yine öbür tarafa gidecek. Ben bunu hemen yerine koyayım. Ha, bu da boşmuş arkadaşlar. Ben sanki iki ballı iki boş çıta koyduğumu zannetmiştim ama bu da boşmuş. Tamamen boş hatta. Ben buraya ballı bir çıta ilavesi yapayım. Evet. Burada da bir miktar bal var ama tabi yeterli gelmeyebilir besin kovanın içerisinde. Kovanın hızla ilerlemesi için bunlara bakım şart. Zaten kek de getirdim. Kek vereceğim. Şerbet beslemesine de bugün itibariyle başlayacağım. Allah'ın izniyle bu kendi gelen koloniyi, kovanı güçlendirecek ve önümüzdeki sezon için hazır hale getireceğiz. Birçok arıcı arkadaşlar oğul yakalama videoları filan koyuyorlar. Ben de onlara imreniyordum. Yahu bir de bana denk gelse de bir de ben oğul yakalasam ağaçta, çalıda filan diye, gerek yok yani. Oğullar arkadaşlar geçen de öyle olmuştu. Boş kovanın içerisine girmişti. Oğulları yakalamaya falan gerek yok. Oğullar kendisi geliyor, kendisi bizim kovanların içerisine giriyorlar sağ olsunlar. Hemen teşvik şurubumuzu verelim. Şöyle şuraya koydum. Bugün değil de arkadaşlar bir sonraki kontrole geldiğimde şuradaki boş çıtayı ballı çıta ile değiştireceğim. Çünkü ballı çıta evde e, buzluğun içerisinde, oradan çıkartıp normal oda sıcaklığına gelince bir sonraki geldiğimde bundan değiştireceğim. Kekimizi de şöyle koyalım. Varroa mücadelemizi de yapalım. Yeni kovanımıza. Tamamdır. Bir dahaki sefere çuval da getireyim. Bir de çıta ilavesi yapacağım. Çok güzel. Vallahi sevindim. Kendi gelen bir oğul daha. Hemen şu kovanın önündeki otları falan bir yol alayım. Ve burayı biraz tabii kısacağız arkadaşlar. Ben öyle bırakmışım. Şunu şöyle getirelim. Tamam. Şuradan bir tık açabilirsek. Heh, tamam. Şöyle bir açıklık yeter. Nisan-Mayıs aylarındayız arkadaşlar. Nisan-Mayıs aylarında bol miktarda arılar oğula gider. İşte bizim arılığımızdaki ikinci oğul vakası da burada.
Bunların sayısı Allah'ın izniyle hızlı bir şekilde artacak. Çünkü ana arı iki çıtaya komple silme yavru atmış. Onlar çıktığı zaman iki dört olacak, dört altı olacak falan derken şöyle bir ay, bir buçuk ay içerisinde Allah'ın izniyle bu kovan kendisini tamamen toparlamış olacak. Çok güzel. Evet sevgili arkadaşlar, Allah'ın işine bakın ki yine bir oğul yakaladık. Oğulu ben yakalamadım. Oğul kendi kendine geldi. Dedi ki ben senin arılıkta ücretsiz işe girmek istiyorum. Müsaade var mı? Benim haberim bile yokken müsaadeyi kendi kendine almış, gelmiş, kovana girmiş ve faaliyetine başlamış bile. Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Onlara güzelce bakıp çoğaltacak ve bir sonraki sezona hazır hale getireceğim. Sizin de başınıza Nisan-Mayıs aylarında oğul dönemidir. Oğul döneminde arılıkta buna benzer güzel şeyler gelebilir. İşte bu da benim başıma gelen ikinci güzel vakaydı bu sezon içerisinde. Sizin de başınıza böyle güzel vakalar gelmesi temennisiyle videomu kapatıyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.